Merhaba arkadaşlar, cebirsel ifadelerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cebirsel ifadelerin genel olarak toplama, çıkarma, çarpma, bölme, bölme demeyelim, çarpma diyelim, ifadelerini gördük. Şimdi bunları problem olarak nasıl çözebiliriz onlara bakacağız. Yani problem olarak tabii ki karşımıza daha sık çıktığı için bunu normal cebirsel ifade karşılığını nasıl yazacağım cümlenin, bunlara bakacağız. Şimdi birinci örnekten başlayalım. Bir x sayısının iki katının 3 eksiğinin cebirsel ifadesini yazalım diyor. Şimdi burada normalde sayıyı size vermeyebilir. Denklemler konusuna geçeceğiz. Geçtiğimizde bunun detaylıca söyleyeceğim zaten. Burada sayıyı vermiş. Yani sayının x olduğunu söylüyor. Yani illa sayı olacak diye bir şey yok. Cebirsel olarak bilinmeyen bir ifadeli söyleyebilir. Siz burada normal işlem olarak ne yapıyorsanız burada da aynısını yapacaksınız. Buradaki harf olması sizin aslında bağlamaz. Yani sizin burada yapmanız gereken matematiksel işlem. Ne diyor? X sayısının iki katının 3 eksiği diyor. Tamam. Bir x sayısı varmış diyoruz. Neyse bilmiyorum. Bunun diyor iki katı diyor. Bak cümleye dikkat edin. İki katının 3 eksi iki katını aldım mı? Önce iki katını alacaksınız. Tamam mı? Yani 3 eksinin iki katı değil. Cümleye dikkat edin. Önce ne istiyorsa onu yapacaksınız. Önce iki katını. X çarpı 2, iki katını aldım. Tabii bunu böyle yazmıyoruz. Düzenleyeceğiz. Şu aradaki çarpma işlemini kaldırıyorduk. 2 ile x'in yerini de değiştirin. 2x. Tamam, yani iki katı neymiş? 2x. Sonra bunun 3 eksiği diyor. Yani bu ifadeden artık x'ten değil. Dikkat edin, iki katının 3 eksiği diyor. Yani iki katını aldıktan sonraki 3 eksiği dediği için 2x'ten diyor 3'ü çıkar diyor. Tamam mı? Bunun cebirsel ifade gösterimi nedir? Budur arkadaşlar. Sizin sadece dikkat etmeniz gereken nokta ne? Cümle sırası. Tamam mı? Yani ne diyor sana? Önce bak burada 3 eksinin 2 katı da diyebilirdi. O zaman önce 3 eksiğini alacaksınız. Sonra o ifadenin komple iki katını almanız lazım. O yüzden bu cümleye dikkat ediyorum. Burada iki katının, yani 2 ile çarptığım zaman 2x, kısa yol olarak önceki derste söylemiştim zaten nasıl olduğunu. 2x diyor. Sonra bundan diyor 3'ü çıkar diyor. Tamam mı? 2x eksi 3. Yani bunu normal bir sayı olarak söyleseydi aynı işlemi yapacaktınız. Yani buraya 2 deseydi 2 katı ne olurdu? 2 ile çarpacaktım. 4 olacaktı. 4'ten de 3'ü çıkaracaktım. 1 olacaktı. Yani değişen bir şey var mı? Yok. Sadece siz bunu ne olarak yazıyorsunuz? Cebirsel ifade olarak gösterim. Yani cebirsel gösterimi budur. Tamam mı? İfade, yani bunun bir sonucu yok. Adı üstünde gösterim diyor. İfade diyor. Tamam mı? İfadelerde sonuç luk bir iş yok zaten. Siz onu ifade edersiniz. Sadece ona dikkat edeceğim.
Şimdi gelelim ikinci soruya. Aslı'nın yaşı Ayça'nın yaşından iki katının iki fazlası kadardır. Ayça'nın yaşı x ise yaşları toplamı cebirsel ifadesini yazalım. Şimdi size tavsiye, bu tip problemli işlemlerde lütfen verilenleri bir yazın. Tamam mı? Verilenleri yazarsanız her zaman doğru işlem yaparsınız. Bütün sade bunun için söylemiyorum. Bütün kesir problemleri olsun, işte normal yaş problemleri, normal doğal sayı problemleri, ne hepsinde de verilenleri hepsini yazın. Bak şimdi burada verilen ne? Ayça'nın yaşını vermiş. Ayça'nın yaşı x. Ayça şöyle yapalım. X yaşında. Bak verileni yazdım. Şimdi bana diyor ki Aslı'nın yaşı Ayça'nın yaşından yani iki katının iki fazlası kadar. Ne demek bu? Ayça'nın yaşı neydi? X'ti. Yani X'in diyor, değil mi? X'in diyor iki katının iki fazlası Aslı'nın yaşını veriyormuş. Öyle demiyor mu? Cümleyi iyi anlayalım. Aslı'nın yaşı Ayça'nın yaşının iki katının iki fazlası. O zaman diyorum ki Ayça'nın yaşı, pardon Ayça'yı yazdık zaten, Aslı diyeceğiz. Aslı'nın yaşı. Aslı'nın yaşını ne diyeceğim o zaman? Önce iki katını alacaksınız x'in. 2 çarpı x. Sonra aldınız mı iki katını? Aldım. Sonra ne diyor? İki fazlası. Yani aldığınız komple ifadenin iki fazlası. Tabii şu x'i çarpımı görüntü olarak kaldırıyoruz. Yani bu da ne olacak o zaman? 2x artı 2 yaşında. Yani bunu sayısal olarak yapsaydı aynısını diyecektiniz. Yani burada Ayça'nın yaşı 2 deseydi ne yapacaktınız? Aslı'nın yaşı da 2 katının 2 fazlasıysa 2 ile 2'yi çarpacaktınız. 4, 2 fazlası 6. Yani bu da Aslı da 6 yaşında diyecektiniz. Değişen bir işlem var mı burada? Yok. Yine aynı işlemi yapıyorsunuz. Sadece harf var. Bilinmeyen var. Değişen bir şey yok. Dikkat edin. Sonra ne diyor? Yaşları bitmedi işlemim. Yaşları toplamının cebirsel ifadesini, yani Ayça ve Aslı'nın yaşları toplamını istiyor sizden. Dikkat ediyoruz. O zaman Ayça'nın yaşı x, Aslı'nın yaşı da 2x artı 2 olduğu için yaşları toplamını bunların ikisine ne yap diyor bana? Topla diyor. Toplayalım. X artı 2x artı 2. Tamam, biz biliyoruz ki benzer terimleri kendi arasında toplayıp çıkarabilirim. X ile 2x'e toplarsam ne olur? 3 tane x olur. Değil mi? Şu artı 2 de zaten toplayacağım bir şey olmadığı için aynen kalacaktır. O yüzden bunların yaşları toplamı, Aslı ve Ayça'nın yaşları toplamı nedir diyoruz? 3x artı 2 diyoruz. Anlaşıldı mı? Bakın burada toplama çıkarma işlemlerini problemlerde de uygulamış oluyoruz aslında.
Dikkat ediyorum. Dediğim gibi problemlerde önce verilenleri yazacaksınız. Doğal sayıda nasıl işlem yapıyorsanız burada da aynısını yapacaksınız. Ama sadece x olduğu için. Mesela harfi başka harf de verebilir. İlla x diyecek bir şey yok. Ama uyguladığım işlemler her zaman aynı. Dikkat ediyorum. Bakalım bu soruya. Burada da bir çevre uzunluğundan bahsediyor. Bakın. Bir kenar uzunluğu A artı 5 santimetre olan karenin çevre uzunluğu nedir diyor. Bunu cebirsel olarak yazmanızı istiyor. Şimdi arkadaşlar baktığım zaman normalde sayı olarak verseydi ne yapacaktınız? Eğer 5 deseydi atıyorum. Karenin çevresini nasıl bulurdunuz? İki yoldan bulursunuz. Ya tüm kenarları toplarsınız veya ne diyorduk? Zaten karenin 4 kenarı da şöyle kenarda çizelim. Kareyi de hatırlamış olalım. Mesela burası 4, burası 4, burası 4. Bütün kenarlar birbirine eşittir değil mi? Atıyorum 4 olsa hepsi. Bütün kenarlar eşit olduğu için siz bunun hepsini tek tek toplamak yerine ne yaparsınız? 4 ile çarparsınız. O yüzden burada da onu yapacaksınız. Yani karenin çevresini 4 ile çarpmanız gerekiyor. Şimdi çevreyi bulmam için kenar uzunluğunu bilmem gerekiyor. Bir kare çizelim. Karenin bir tane daha kare çiziyorum. O sayısal ifadeydi. Karenin bir kenar uzunluğu neymiş? A artı 5 santimetreymiş. Değil mi? Bir kenara A artı 5 ise tüm kenarları A artı 5 santimetre olması gerekir. İlla sayısal değil. Bakın ifade olarak da verebilir. O zaman diyorum ki isterseniz bunların hepsini toplarsınız. Ya da biz dedik ki kısa yoldan 4 ile yani bütün bir kenarı 4 ile çarparsam çevreyi bulurum. Yani 4 ile A artı 5'i ne yapacaksınız? Çarpacaksınız. Bakın x verecek diye bir şey yok. Bu sefer A vermiş. Nasıl yapıyordum? Bir önceki derste de söylemiştik. İçeriye dağıtıyorsunuz. 4 ile önce A'yı çarpacaksınız. 4 ile sonra 5'i çarpacaksınız. Toplama işlemi olduğu için toplama. 4 ile A'nın arasındaki çarpmayı kaldırıyorum. 4A. 5 ile de 4'ü çarpıyorum. 20. Yani ne ama santimetre, onu da yazalım. Yani karenin bir kenarı A artı 5 ise çevresi nedir diyoruz? 4A A artı 20. İsterseniz hepsini de tek tek toplayabilirsiniz. Yine benzer terimleri toplayacağınız için A, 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 A 4 tane A olur. 5, 5, 5 toplarsam 20 olur. Tamam, değişen bir şey olmaz. Yani bu tip sorularla karşılaşabilirim. İlla x'li bir şey olacak diye bir şey yok. Gördüğünüz gibi birleşik A artı 5 şeklinde de verebilir. İşlemlerim hiçbir zaman değişmiyor. Ona dikkat edeceğim. Evet, gelelim kitap okuma sorusuyla alakalı bir sorumuz var. Demiş ki İldem her gün bir önceki günün 2 katı kadar sayfa kitap okuyor. İldem ilk gün ilk sayfa okuduğuna göre bir haftada toplam kaç sayfa okuduğunu cebirsel olarak gösterelim. Şimdi ilk gün okuduğu sayfayı vermiş. Verilen ne bana? İlk gün okuduğu sayfa. İlk gün Okuduğu sayfa neymiş? Bak verilenleri yazıyorum gördüğünüz gibi. İlk sayfa. Tamam. Ne diyor? Her gün bir önceki günün iki katı kadar okuyormuş. Güzel. O zaman bir de kaç günlük toplam istiyor? Ona da bir dikkat edelim değil mi? Ona da bir bulalım. Ne diyor? Bir haftada. Dikkat edin. O zaman bir haftada güne çevirmeniz gerekmiyor mu burada değil mi? Yani gün olarak karşılığını vermiş sizin haftanın gün olarak. Bir hafta kaç gün? 7 gün. Yani sizden ne istiyor? 7 günde toplam kaç sayfa okur diyor. Değil mi? Kısacası onu demek istiyor. Tamam, yazın o zaman. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün pratik olarak hesaplayabilirsiniz ama ben mantık olarak anlatıyorum ki temelden siz devam ettirirsiniz. Bakıyorum birinci gün zaten ilk gün ilk sayfa okumuştu. Doğru mudur? İkinci gün bak ne diyor? Her gün bir önceki günün iki katı kadar okuyormuş. O zaman birinci gün x ise ikinci gün iki katı ne olur? 2 çarpı x. Doğru mu? Üçüncü gün tekrar 2x diyemezsiniz. Dikkat edin, bir önceki günün iki katı. Üçüncü gün bir önceki günün iki katı ne olur? Aşağıda hesaplayın. 2 çarpı 2x. 2 ile 2'yi çarparsam 4x. Değil mi? Şu çarpmayı kaldırıyorum artık. Tamam. Geldim dördüncü güne. Dördüncü günün yani bir önceki günün bunu da 2 ile çarpacaksınız. 4x ile 2'yi çarparsam 8x. Sürekli böyle gidiyor. 8x ile 2'yi çarparsam 16x. Değil mi? Bir önceki günün iki katı olduğu için. 16'yı 2 ile çarparsam 32x. 32x'i bir daha 2 ile çarparsam farkındaysanız hep kat sayılarını çarpıyorum. 64x. Tamam. Yani bir haftada okuduğu sayfalar bunlar. Ne diyor? Toplam okuduğu sayfayı soruyor. O zaman bunların hepsini ne yapacaksınız? Toplayacaksınız. Yani bu ifadelerin hepsini toplarsam okuduğu sayfayı bulmuş olursunuz. İsterseniz alt alta yazın veya yan yana toplayın. Fark etmez. İsterseniz şurayı bir hesaplayalım. 3x, 7x, 15x değil mi? 4 güne kadar şurası 15x. Değil mi? Benzer terim olduğu için direkt topluyorum farkındaysanız. 3x, 7x, 15x. Şuraya bakalım. 64, 70, 80, 112x mi olur? Değil mi? Şurayı 64, 16'yı toplarsam 80 olur. 80 ile de 32'yi toplarsam 112 olacaktır. 15x'te de 112x'i toplarsanız cevap ne çıkacaktır? 127x sayfa okur deyip bitireceksiniz. Anlaşıldı mı? Bakın bu cümle ifadelerine çok dikkat edin. Her gün bir önceki günün iki katı dediği için, tamam mı? İlk günün iki katı deseydi her gün o başka bir şey. Ama burada her gün bir önceki günün iki katı dediği için hep ikişer ikişer gidiyor. Yani x'in iki katı 2x, 4x, 8x, 16x, 32x, 64x olarak karşımıza çıkmış oluyor. Yani toplam kaç sayfa okumuş olacak? 127x olarak okumuş olacak. Cebirsel olarak tabii. 127x diye bir sayfa yok tabii ki. Değil mi? Ama cebirsel olarak gösterimini istediği için biz cebirsel olarak göstermiş oluyoruz. Gelelim bu son sorumuza. Alperen her hafta annesinden Y TL, babasından 25 TL harçlık alıyor. Buna göre bir yılda kaç TL parası olur? Cebirsel olarak ifade edelim demiş. Burada iki tane ayrı bir durum var. Aslında değişen bir şey de yok. Normal şartlarda siz burada sayı olsaydı ne yapacaktınız? Yani bir her hafta annesinden mesela atıyorum 10 lira alıyorsa, babasından da 25 lira alıyorsa toplardınız değil mi toplam harçlığı? Mantıken öyle yapmaz mısınız? Yani şuraya 10 lira deseydi 10 lirayla 25 lirayı toplardınız. Her hafta 35 lira toplam para alır derdiniz. Değil mi? Mantıken. Tamam, harf olunca ya farklı bir işlem mi yapacaksınız? Hayır. Yine toplayacaksınız. Yani her hafta aldığı parayı bir bulacaksınız. Her hafta yani Y değil mi? Annesinden Y TL, babasından da 25 TL alacağı için 20 Y artı 25 yazmanız lazım. Sayı olsaydı toplayacaktım. Değişen bir şey yok. Yani her hafta Y artı 25 TL alır. Bak, sayısal yaptığınız işlemden hiçbir farkı yok. Anlaşıldı mı? O yüzden 10 dedim. Hani 10 olsaydı da toplayacaktınız. Problemlerde nasıl ilerliyorsanız cebirsel ifadelerde de aynı ilerleyeceksiniz. Değişen bir şey yok. Buna göre diyor bir yılda dikkat edin kaç TL parası olur. Bunu belirtmemiz lazım aslında ama neyse, bir yıl 52 hafta kabul edersem, değil mi? Bir yıl 52 hafta. Bir yılı 52 hafta olarak kabul edersek arkadaşlar, o zaman ne yapacaksınız? Bir yılda aldığı parayı bulmak için her hafta y artı 5 alıyorsa 52 ile ne yapacaksınız? Çarpacaksınız. Yani 52 neyi çarpacaksınız? Komple bu ifadeyi çarpacaksınız. Dikkat edin. Eğer şöyle yazarsanız yanlış olur. Siz sadece y'yi çarpmış olursunuz. Burada komple y artı 25'i çarpmanız lazım. Bakın bunlara dikkat edin. Yani direkt 52 çarpı y artı 25 yazarsanız parantezsiz hata yaparsınız. Niye? Çünkü biz burada komple bu ikisini 52 ile çarpmamız lazım. Çünkü bunlar artık birleşik. Değil mi? Devam edelim.
Burada aslında böyle de bırakabiliriz ama şu 25 ile 52'yi çarpacağım. Neyse kenarda çarpalım mı? Çarpalım. Değişen bir şey yok. 52 çarpı y değil mi? Artı 52 çarpı 25. Şu cevabı yazmıyorum. Neyse artık bunun cevabı. Yani 52y artı 52 çarpı 25 olarak isterseniz hemen şurada bulalım. Yüksek bir sayı olmuş ama değişen bir şey yok. 10, 26, 4, 10. Yani kaç oluyor arkadaşlar? 0, 10, 3, 1. Değil mi? 1300 oluyor. Yani diyoruz ki 52y artı 1300 TL bir yılda alacağı para deyip işlemi bitiriyorum. Tamam mı? İşlemde hata yapmadık sanırım. Değil mi? Evet, cebirsel ifadelerle problemleri de bu şekilde, yani problemli soruları da bu şekilde hallettik. Bunlarla ilgili bol bol alıştırma yapmanız lazım. Çünkü bunları denklemlerle kullanacağız. Yani biz artık cebirsel ifadelerin problemlerini gördük. Şimdi ise ne yapacağız arkadaşlar? Bunu bir şeye eşitleyeceğiz artık denklemlerde. Tamam mı? Bu cebirsel ifadeleri bir şeye eşitlersem bu denklem oluyor. Tamam mı? Cebirsel ifadeyle denklemin farkı o. Cebirsel ifadede sonuç istemez sizden, ifade ister ama denklemde sonuç ister. Onun için dikkat edeceğim. Bunlarla ilgili bol bol alıştırma yapmayı unutmuyoruz. Sonraki derste görüşürüz.